Evet, burası 4200 kampı. Bir anda mevsim değişti. Öğlene kadar hava harikaydı. Gerçi şimdi harika ama zorlu bir harika. Ağrı Dağı 4200 kampından selam, Erkin ben. Sabah 7.30 civarları şu anda. Arkamda Ağrı Dağı zirvesi tam gözükmüyor bulutlu bir şekilde. Şu anda arkadaşlarım gece yürüyüşüne başladılar ve muhtemelen bir terslik yoksa yukarıdalar. Ben onlara katılamadım. Ondan da bahsedeceğim ama genel olarak Ağrı Dağı'na gelmek isteyenler için bir video çekeyim dedim. Çok rüzgarlıydı. Rüzgar biraz dindi gibi. Umarım sesim çok rüzgarlı değildir. Şu anda 4200 kampındayız. Bir önümüzde Çek grup var. Onların hemen önünde de bizim ekip var. Bunu Ekim ayında çekiyorum. Normalde yazın Ağrı Dağı yürüyüşleri çok yoğun oluyor. Fakat Eylül'den itibaren azalıyor çünkü. Aslında kış faaliyeti başlamış oluyor. Hava sert oluyor. Dün bayağı karlı bir gündü. Ağrı Dağı gerçekten çok etkileyici, büyüleyici. Belki bir Aladağlar kadar görselliği yok ama dağın bir anlamı var gerçekten ve 5137 metreye yükselmenin heyecanı, ki ben yükselemedim ama 4200 kampı bile çok güzel. 2 gece buradayım. Beni çok etkiledi. O yüzden de gelmek isteyenler için, özellikle dağcılık geçmişi çok olmayan arkadaşlar için böyle bilgilendirici video çekeyim dedim. Biraz yürürken anlatayım. 4200 kampından yukarı çıkan yolu göstereyim ki insanlar ne kadar zor onu görsün. Aslında bu dağcılık faaliyeti kadar bir anlamda sporculuk faaliyeti diyebilirim. Yani bir atlet faaliyeti. Eğer iyi bir atletseniz, kondisyonunuz iyiyse, yani yürüyüş ve hızlı tempoda çıkabiliyorsanız, yüksek irtifa size koymuyorsa Ağrı Dağı yürüyüşü 4900 metreye kadar aslında normal klasik bir yürüyüş diyebiliriz. Hani patikadan gidilen. Tabii ki iyi botlarınız olması lazım. Benim mesela Scarpa botlarım var. Batonlarım var. Normalde tozluk takıyorum. Ve 4900'den sonra da teknik malzemeler devreye giriyor. Örneğin krampon gibi, kazma gibi. O yüzden aslında 4200'e kadar bir trekking faaliyeti. Sonrasında ise hava şartlarına bağlı olarak şu anda biraz açtı, yukarıdaki kar gözüküyordur. Bir dağcılık faaliyeti olarak görmek mantıklı. Ama dağın şakası olmaz. Hani piknikçi tayfanın hadi Ağrı Dağı'na gidelim demesi çok mantıklı değil. Ki yapanlar da var. Yani görüyoruz gerçekten şortla terlikle çıkanlar da var. Olur mu olur ama kafa gözü dağıtma olasılığı çok yüksek. Bir yandan çıkarken göstereyim dedim ama tabii nefes nefese kalıyor insan. Net bir patika yok. Yukarıda patika birleşiyor fakat kamptan yukarı doğru çıkarken böyle çakıllı yollardan çıkıyorsunuz. Yer yer çok dik oluyor ama tüm yol boyunca kaya tırmanışı gerektiren bir şey yok. Bir defa ağır faaliyeti için, ki 4200 bile ciddi bir faaliyet aslında, iyi hazırlanmanız gerekiyor. Bu nasıl olacak ondan bahsedeyim. Çok az aşağı doğru gideyim sırada. Kamp alanı göstereyim ve maalesef çöpleri de göstereceğim.
Ağrı'ya dağcılık kulüpleri zaten eğitim amaçlı sık sık geliyor. Ben İTÜ'de okurken dağcılık kulübüne üyeydim. Hatta o zamanlar abim başkanıydı. İzlerse selam olsun abime. Şimdi Almanya'da yaşıyor. Ve o neslin çoğu artık dağcılık yapmıyor zaten. Ben teknik derslerine girmiştim fakat pratik uygulamalara gitmemiştim. Ben dağcılıktan çok kampçılığı daha çok sevmiştim çünkü. Dağcılık kulübüne üye değilseniz ya da zirve dağcılık gibi dışarıdan böyle kulüplere üye değilseniz Ağrı'ya tur düzenleyen ve böyle kısa kısa eğitimler veren şirketler de var. Biz onlardan bir tanesine aracı olarak buraya geldik. Çünkü şundan dolayı Ağrı Dağı'na çıkarken lojistik, yani eşyaların yukarı taşınması en kritik önem arz ediyor. Ağrı'ya çıkarken 2000 metreden başlıyorsunuz. 2000 metreye kadar sizi minibüs getiriyor. Sonra 2000 metreden sonra bir 3200 bir de 4200 kampı var. Bu kamplara kadar kamp eşyalarınızı katırlar ya da atlar taşıyor. Dolayısıyla bu tur şirketleri hem eksik malzemenizi tamamlarken aynı zamanda bu katırları da hallediyor ve size rehberlik de yapıyor. Gerçi rehberlik konusunda şanslıydım. Biz 8 kişilik bir ekibiz. Şu anda 7'si umarım yukarıda güzel faaliyet yapıyordur. Bu 7 kişi içindeki 2 tane arkadaşım Atilla Musluoğlu ve Ahmet Balpınar. Ahmet zaten çok eski bir dağcı ve bir 10 yıl kadar önce burada zaten rehberlik yapmış birisi. O yüzden zaten Ahmet'in rehberliğine güvenerek ve yol arkadaşlarına güvenerek geldim ben de. Çok da faydası oldu bana sağ olsun. Neyse, Summit Türkiye sayesinde bu katır organizasyonunu çok güzel yaptık. 3200'e 4200'e kadar bizim eşyalarımızı taşıdılar. Fakat ona rağmen siz kendi sırt çantanızda işte suyunuzu, havanın bozmasına karşılık kas suyu, montunuzu, ceketinizi, işte yedek kıyafetini taşıyorsunuz ve sizin de sırtınızda yine bir ciddi bir yük oluyor. 3200 kampında bir sürü farklı kamp alanı var. Yerellerin kurduğu diyeyim. Hepsinin böyle birer çadırları oluyor. 3200'de belki 10 tane farklı böyle kamp alanı var. Dağda çok az düzlük var. Bu düzlükleri kapatmışlar diyelim. Bu anlaştığınız tur şirketi ve katırlar aynı zamanda size bir tane kamp alanı belirliyor. Ve o kamp alanındaki düzlüklere çadır kuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi çadır kuracak çok az yer var. 4200 kampında ise daha da az düzlük var. Ve bir şekilde yazın burada yer kapmacı oluyormuş. Dediğim gibi kışın çok az insan olduğu için çok önemli değil. İşte böyle bir tane çadır. Bu çadırda mesela hava kötü olduğunda yemek falan veriliyor. Şunu da söyleyeyim, bazı tur şirketleri yemek dahil organizasyon yapıyor. Yani siz çok az şeye karışıyorsunuz. Onlar sizin çadırlarınızı kuruyorlar, yemeklerinizi veriyorlar. Yani tam pansiyon bir hizmet gibi oluyor. Olabilir, hani kınamıyorum. Bizimki biraz daha arkadaş grubu gibiydi. Herkes kendi malzemesini ayarladı. Kendi çadırını kurdu. Kendi yemeğini getirdi. Kendi yemeğini yaptı. Biraz daha arkadaş ortamı gibi güzel bir şeydi. Ekipte de çok güzel insanlar tanıdım. Umarım Birkaç saat sonra tekrar beraber olacağız onlarla. Yani burada hazırlığı iyi yapmak gerekiyor. Ben buraya Doğu Beyazıt'tan motosikletle geldim. Ya biraz fantezi yaptım. Hem yorgunluk bakımından hani motosikletle gelip üzerine yürüyüş yapmak, hem de motosikletle çok az malzeme taşıyabiliyorsunuz. Bir de minimal yolculuğu sevdiğim için ve katırları da az eşya verelim diye, onlara da yazık diye her şeyden çok az malzeme getirdim. Biraz daha fazla getirsem iyi olurmuş. Mesela daha fazla içlik, termal içlik. Belki bir tane daha ayakkabı. Çünkü 3200'e kadar biraz daha böyle trekking ayakkabısı. 3200 ya da 4200'den sonra biraz daha teknik ayakkabı giymek daha mantıklı olurmuş. Belki daha fazla termos. Yiyecek konusunda düzgün getirmişiz. Orada bir sıkıntı yoktu. Ama bir daha geliyorsam biraz daha hazırlıklı gelirdim. Teknik malzemem biraz daha fazla olurdu. Ve biraz daha iyi antrenman yapardım. Yani buraya gelirken bu yaz Aladağlar'da yürüdüm 3000 metrede. Gürcistan'da yürüdüm 3000 metrede. Fakat 3000 metrede kamp yapmamıştım. 2000'lerde kamp yapıp 3000'e inip çıkmıştım. İşte bu arada anlatayım, bu da bizim ekipten iki kişinin daha çadırı. Böyle taşlarla rüzgara karşı korunaklı alanlar yapılıyor. Bir de şuradaki çöpe doğru da gideyim. Bölük pörçük anlatıyorum ama en azından rüzgar kesildi galiba, sesi iyi geliyordur. Ve hava bir anda bozabiliyor gerçekten. O yüzden malzemenizin çok iyi olması lazım. Hani çok çok iyi olması lazım, öyle diyeyim size. Yani ekipte maalesef herkes benim gibi biraz derme çatma, eski malzemeler ya da sağdan soldan alınan malzemeler gitmişti. Benim son dakika gece uyandığımda hiç uyumamış olmam ki günlerdir az uyuyordum. Dün gece hiç uyuyamadım. Baş ağrısı vardı ve risk etmek istemedim. Yani belki çoğu insan şey diyebilir, ya buraya kadar gelmişken dönülür mü diye. Dönülür, hani zirve şart değil. Dağda olmak çok güzel. Şu anda 4000 kampındayım. Harika bir şey benim için. Ya bundan iyi meditasyon olamaz. Birkaç tane Çek arkadaş var sadece. Sessiz, sakin. İşte şu çöpler de olmasa sadece harika olacak. Ha şunu diyordum. Benim olmamam iyi oldu. Mesela termosumu bir arkadaşa verdim. Kafa fenerini başka arkadaşa, eldiveni başka arkadaşa. Yani malzemeleri yetersiz gelmiş insanlar benim gibi. Kimseyi kınamıyorum. Belki işlerine en kötü ben gelmiş bile olabilirim. Ya da yedek malzemeleri yoktu. O yüzden işte içme suyumuz tam kıl payı yetti. Onda da bir yanlış bir organizasyon yaptık. Mesela ilk gün 3200 kampına giderken 10 tane kamp var demiştim ya. Önce yanlış kampa gitmişiz. Aşağı yukarı bir saat yürüdük. Diğer kampa gittik. Bayağı bir enerji kaybı oldu. Yani planlamada aksilikler oldu. Böyle küçük küçük hatalar oldu ama başımıza iş açacak hatalar olmadı neyse ki. İşte bu da maalesef çöplerimiz. Buraya her gün katırlar geliyor. Farklı tur şirketinin hizmet ettiği. Yani hiçbirisi alıp bunları geri götürmüyor. Bizim de çöplerimiz var tabii ki ama hepsini toplayıp götürüyoruz. Ciddi de paralar alıyorlar. Biz de tur şirketine para ödedik. Özellikle yabancılar da iyi paralar ödüyorlar. Biraz daha lüks tur alanlar da var. Yani gerçekten çok ayıp. Hatırlarsınız bundan bir iki ay önce Nemrut Milli Parkı'na gitmiştim.
Orada da çöpleri toplayıp tarihi kalıntılarının önünde yaktıklarını göstermiştim. Yani bu kadar böyle değer vermeyen milli servetimize başka halk var mıdır? İnsanın içi acıyor. Gerçekten çok yazık. Genel olarak böyle parça parça anlattım. En azından böyle dağ hakkında bilginiz olsun diye. Yani burada gerçekten 70 yaşında Avrupalı teyzeler gördüm yürüyen. Tın tın yürüyorlar ama hani yavaş yavaş gittikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. Bir gece Doğu Beyazıt'ta kalıyorsunuz. 1800 rakımda. Daha sonra minibüs sizi 2000-2200 rakıma hava şartlarına göre, yol şartlarına götürüp bir yere kadar götürüyor. Orada katırlar devreye giriyor. Katırlara kamp malzemenizi verip dediğim gibi temel ihtiyaçlarınızı yanınıza alıp sırt çantanıza yürüyüşe başlıyorsunuz. Aynı bu şekilde bir trekking rotası. Kumluk, toprak ve taşlık. Ah. Tabii yüksek rakımda nefes nefese kalıyor insan. Sonra ortalama 4-5 saatlik yavaş bir tempoda yürüyüşle 3200 kampına geliyorsunuz. İkinci gece orada geçiriyorsunuz. Sonra gene 4-5 saatlik bir tempoyla biz biraz hızlı yürüdük. 4 saatte geldik. Ki o da biraz yanlış aslında. Daha böyle yavaş yavaş gelmek lazımdı. Ama hava bozuyordu. O yüzden rehberimiz biraz haklı olarak hızlı yürüttü. 4200 kampına geldik. Yine aynı şekilde katırlarla beraber yürüyorsunuz. O yüzden katıra verdiğiniz eşyayı yol üstünde ben alırım falan diyemiyorsunuz. O yüzden ihtiyacınız olacak. Bere, balaklava, işte çorap, içlik, ceket, yağmurluk hepsini taşımanız lazım su. O yüzden ağır eşyayla, bilmiyorum gözüküyor mu şu aşağıda 3200 kampı. Oradan buraya geliyorsunuz. Ve küçük küçük de diğer kamplar var. Burada bir tane 4000 kampı, 3800 kampı gibi kamplar var. Bakın o gözüküyorsa eğer şuradan şuraya kadar hepsi 3200'e dağılmış bir sürü kamp var. Sonra 4200'e geldikten sonra bir gece kaldıktan sonra eğer kondisyonunuz çok iyiyse, kendinize çok iyi güveniyorsunuz. Daha sonra daha önceden yüksek irtifa deneyiminiz varsa hiç durmadan gece zirveye yürüyüş yapabilirsiniz. Bizim ekip mantıklı olanı seçti. Bir gece daha kalalım dedi. Ertesi gün 4500-4600 lira bir iniş çıkış yaptık. İrtifaya alıştık. Ve dün gece de, yani üçüncü gece de erkenden yatıp gece 2'de zirve yürüyüşüne başlayacaktık. Diğerleri başladı. Ben başlayamadım. Maalesef çok büyük uyku problemi çekiyorum. Uykusuz da gitmek istemedim. Üst kısımlar çok riskli çünkü. Dağın şakası olmaz dediğim gibi bir daha gelirim, dert değil. Gelemesem bile dert değil. Yani ağrıyı hissetmiş oldum. Dolayısıyla ilk gece Doğu Beyazıt'ta, ikinci gece 3200 kampında, sonra 4200 kampında, sonra tekrar 4200 kampında kalıp o gece zirve yapıp döndükten sonra o yorgunluğu aşağı inemezsiniz muhtemelen. Bir daha 4200 kampında kalıp yani 4 gece dağda çadır yapıp başlangıç ve sonda da birer gecede Doğu Beyazıt'ta muhtemelen otelde kalırsınız. Yani 6 gecelik bir ağrı faaliyeti oluyor. Bu tabii ki tamamen dağın izin verme şartlarına bağlı. Umarım dağ izin verir. Siz de gelirsiniz. Buraları yaşarsınız. Çok hızlı anlattım.
Soracaklarınız varsa videonun altına yazın. Benden çok daha deneyimli arkadaşlar paylaşacaktır bilgilerini. Ama dediğim gibi dağın şakası olmaz. Hem doğru malzeme hem doğru malzemeyi daha önceden test etmiş olmak, doğru bir organizasyon, iyi bir planlama, iyi yol arkadaşları, kalabalık olmayan bir tur olması gerekiyor. Çünkü grupta farklı farklı kondisyonda tecrübeli insanlar olabilir. Ki ben de mesela kondisyonum iyi olmasına rağmen güneyde hep Likya yolunu yürümeme rağmen düşük rakımda yürümekle yüksek rakımda yürümek çok fark ediyor. Bir de lütfen şu çöpleri şöyle bırakmayalım ya, lütfen. Evet, Ağrı'nın asıl yükünü bu atlar çekiyor. Özellikle sezonda çok fazla eşya taşıyorlar. Yani insanlar da sandalye, masa getirdikleri bile oluyor. Yani aslında sadece kamp malzemeleri ve su getirmemiz lazım. Su da ayrı bir problem. 3200'de yukarıda inen hortumlarla sular getirmişler. Fakat 4000 kampların çoğunda su yok. O yüzden içme suyu bayağı taşımak lazım. Ama dediğim gibi asıl Ağrı'ya, zirveye çıkartanlar bunlar. Biz sadece yürüyoruz. Yani yavaş yavaş çıktıktan sonra benim gibi eğer böyle rahatsızlık yaşamazsanız herkes zirveyi görebilir açık havada. Ama çok bitkin gözüküyorlar gerçekten. Başınıza bir şey gelirse diye mutlaka izinleri falan alıp bildirmek gerekiyor aslında. O yüzden de bu katırları organize eden çarşıda bir kamp dükkanı var. Başına Saffet var. Onunla iletişime geçebilirsiniz. Ya da turlar var. Bizim yaptığımız gibi turlar üzerinden organize olabilirsiniz. Bir de malzemelerimizden bahsedelim. Biz Ahmet'le tek bir çadırda kaldık. North Face'in Tadı Suç modeliyle daha az eşya taşıyalım diye. Ne kadar katırları da taşıtsak az malzememiz olsun diye. Fakat 3 mevsim bir çadır. Aslında tabii 4 mevsim çadır olsa daha iyiydi. Çok fazla rüzgar olduğu için etrafı böyle kayalıklarla çevrilmiş alanlar var. Biz biraz daha yükselttik bazı yerleri. Ve fırtına içinde iplerle kayaları böyle bağladık. Yanımızda İlknur vardı. İlknur'un çadırı bize göre biraz daha iyi. MSR'ın. Ben de bunun MSR'ın Elixir 1'i var. Onu getirebilirdim aslında. Az yer kaplıyordu ama az malzeme yapalım dedim. Hem köpük tipi matımı getirdim hem şişme matımı getirdim. Altta çift yalıtım olsun diye. Ve aynı zamanda da gündüz de burada uzanıyorum, oturuyorum. Yemek yerken yalıtım olarak da kullanıyoruz. Kayalar çünkü çok bazen soğuk oluyor yere oturmaktansa. Buradaki en önemli şey rüzgar direnci yüksek olan çadırlar getirmek gerçekten. Uyku tulumu olarak da konfor derecesi en az -10 olsun derim. Mat olarak sadece şişme mat getirmeyin. Oldu ki patlarsa ederse tamir edemezseniz çok sıkıntı yaşarsınız. O yüzden köpük tipi mat dediğim gibi hem sandalye hem yemek yerken işinize yarar. Burada rehberimizin çadırı. Bir tane daha North Face var. Marmot var. Ama burası kalabalık olsa gerçekten çadır kuracak yer bulmak çok büyük problem. Köşe kapmaca yaşanıyordur muhtemelen sezonda burada.
Hava her an bozabiliyor. Yukarıdaki bulutlar çok tatlı gözükse de 2 gün önce o bulutların bir anda karışmasıyla kara ve fırtınaya döndü hava. Dağda dağ tur düzenleyen bayağı bir firma, bayağı bir katırcı var. Ben bu katırcı olanı ilk Türkiye'de Aladağlar'da görmüştüm. Fakat burası çok daha uzun bir dağ. Günler sürüyor çıkmanız, o yüzden katır çok daha değerli durumda. Hani Aladağlar'da sırt çantasıyla da kamp malzemenizi alıp yükleyebilirsiniz. Traktörle bir yere kadar götürebilirsiniz. Ama Ağrı o bakımdan daha zorlu bir dağ gerçekten. O yüzden bu yorgun atlar, katırlar çok değerli dağcılar için. Yani aslında dağın özeti iyi planlama yapmanız lazım. Şansınızın yanında olması lazım. Havanın izin veriyor olması lazım. İşte birinci öncelik ayakkabınızın iyi olması lazım. Kondisyonunuzun iyi olması lazım. Yüksek irtifaya karşı etkilenmemeniz lazım. Onun dışında çok zorlu bir parkur değil. Hani kondisyonunuz çok iyi olmasa bile yavaş yavaş tın tın çıkabilirsiniz. Yeter ki isteyin, iyi hazırlanın. Malzemeleriniz iyi olsun. Doğru malzemelerle gelin. Malzemelerin nasıl kullanılacağını bilin. Suyunuzu ve yiyeceğinizi çok iyi ayarlayın. Sanki bir iki gece faaliyet uzayacakmış şekilde zamanınızı ayarlayın. Koşturmayın. Aceleye gelirseniz daha affetmez. Onun dışında iyi planlanırsa, sağlığınız yerinde olursa, havada izin verirse 4200'e kadar çok rahat gelirsiniz. Ondan sonra zirve için biraz daha artık gerçekten şansa kalmış olay. Uykunuzun yerinde olması lazım. Havanın açık olması lazım. Umarım siz de gelirsiniz buralara. Görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sevgiler, saygılar.